Selamünaleyküm Osman abi.
Aleykümselam abi.
Abi şimdi biz bu arabaya talip olduk da.
Tamam abi.
Bu arabanın biraz beni huylandırdı. Ben bunda köye gidebilir miyim abi?
Abi çok rahat gidersin. Araba hatasız boyasız.
Gider mi?
Sadece ufak bir tamponda e, lokal boyamız var. Kaputta ufak tefek rötuşlar var. Çamurluk orijinal, lastikler sıfır.
Sıfır mı lastikler abi?
Evet abi, lastikler de sıfır. Sadece arabamızın arka çamurunda biraz hasar var. O da en kısa sürede eklenecek. Ufak bir taraf ya. Arabada fazla bir şey yok.
Nasıl ufak bir taraf?
Abi şöyle bakabilirsin. Çok ufak bir şekilde.
Abi ne diyorsun?
Parçamız da burada. Hemen istediğin gibi bakarız üstüne.
Nerede? Nerede abi?
Burada abi.
Abi ilanda böyle değildi bu araba.
Abi parçası burada abi.
Parçası nerede abi? Hani nerede abi?
Gel abi göstereyim. Hatasız boyasız abi. Ön tarafı gri, arka tarafı beyaz olacak arabanın. Abi yeni model araba çıkaracağız sana. Ön tarafı gri, arka tarafı beyaz.
Abi ne diyorsun?
Tertemiz, hatasız bu da.
Bu mu abi tek parça?
Evet abi. Sadece arka taraf çamurlukta ufak bir şeyimiz var. Göçümüz var. Yoksa tertemiz abi. Ufak tefek çiziklerimiz var.
Allah Allah.
Göçük bile değil. Şöyle ufak tefek çiziklerimiz var.
Bunu ekleyeceğiz.
Yoksa arabamız tertemiz.
İstetmesi var mı abi bunun?
İstetme abi, istetmesi var. İstetmesi yukarıda. Yukarıya koyduk, kenara koyduk.
Alınır mı diyorsun abi?
Abi kaçırma. Kaçırma abi.
Kaçırma mı diyorsun abi?
Böyle bir arabayı bulamazsın.
Bu...
Dünyada bir ilk yapacağız. Ön tarafı gri, arka tarafı beyaz. İstersen sunroof da açarız.
Allah Allah.
Çok rahat, yani çok temiz.
Abi ilanda değildi böyle araba ya.
Abi nasıl böyle değil ya?
Boyasız hatasız yazıyordu abi.
Ama hatasız boyasız abi. Baksana bembeyaz. Çizik bile bulamazsın abi arabada.
Allah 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 Allah.
Tertemiz abi.
Abi ta Urfa'dan geldik biz ya.
Ya abi sıkıntı yok. Bir yemeğimizi yersin. Yemeğin, yemeğini yiyene kadar arabanı hazırlarız. Hiç duraklamadan gidersin.
Allah Allah. Abi ben
Arabamız daha yirmi bin daha abi, tertemiz. Sen böyle arabayı nerede bulacaksın abi?
abi ben bir düşüneyim o zaman ya.
Yani abi ben yerinde olsam düşünmem. Bu arabayı bulamazsın.
Ciddi mi söylüyorsun?
Yani sadece dediğim gibi şurada ufak tefek çizgiler var, yoksa hatasız. Dünyada bir ilk yapacağız abi.
Abi ben bir düşüneyim ya, müsaade et bana da. Olur mu?
Sıkıntı yok abi, nasıl istersen biz her zaman buradayız.
Tamam iyi kardeşim, görüşürüz, tamam.
İstediğin şekilde araba yaparız abi. Görüşürüz abi.
Ben bir düşüneyim, geliyorum.
Sıkıntı yok abi, görüşürüz.